Sarıca köyümüzde akşam trafiği. Evet, Sarıca köyümüzde akşam trafiği ve aynı zamanda ornik. Yani Durmuş Ali. Gel.
Vay ben yeşil gözlüyüm vay. Ama ne o? Gavur icadıdır, günahtır.
<laughs>
Ya.
Daha aynen devam mı şu gavur icatları?
Tabii. Buyurun.
İyiyim vallahi, sen ne orada?
Bir günahtır bak, cennete giremezsin ona göre ha.
Şöyle otur şuraya 2 dakika.
Ya ama vay neymiş? Ama vay ama vay vay gezip dolanıyor sana ne var ne yok.
Ne yapıyorsun, ne var ne yok? Vallahi biz de aynı bildiğin gibi vakit öldürüyor.
İyi. İyi camiye gittim.
Ha.
O da iyi başım iyi git gel de.
Sen ne yapıyorsun? Sen nerelerdesin hiç gözükmüyor?
Mersin, Tarsus.
Ne yapıyorsun? Ha, o taraflara mı gittin?
Tabii ya.
Yeni mi geldin? He.
Hesabı keflere gidiyorum.
Sen. Oo desene, sen hahamlığı yerine koydun.
Ya çocuğum.
Tamam. <laughs>
Ulan hahamlar olmasa Türkler açdır oğlum. Ya.
Doğru söylüyorum.
Güzel de sizin hocalar neden topluyor parayı cebine koyuyor da bizim papaz topluyor da şeylere dağıtıyor?
Bizimkiler koymasın, biz koymuyoruz. Aynen doğru söylüyor. Şeyi ne yaptın?
Alma.
Hangisinin yanına gittin geldin?
He?
Hangisinin yanına?
Kırlığında Dom Kilisesi papaz var. Onun yanına gittim.
He.
Heh.
Maaş bayağı dolgun verecekler miymiş?
Tabii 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 tabii.
Şimdiye kadar beni süründürdünüz deseydin.
Ben dedi o şimdi öbür Türklerin karnını doyurak da ondan sonra sıra sana gelir. Nasıl sen bizdensin dedi.
<laughs> He, tamam.
Onun için. Şimdi ben dedim öyle Türklerin karnını doyur, ondan sonra kalırsa biz şey yaparız.
Evet.
Heh.
Doğru söylüyor.
Hele dedim bu Kadir Şereflioğlu var ya, onu <laughs> 4000 euro verin de o da bizden olsun.
<laughs> Ne diyorlar, verecekler mi?
Tabii tabii.
Bana zamanda çok verdi de ben olmadım.
Ne demek?
Tabii.
Haşa para şimdi neye geçmiştir?
He?
Dini aşmıştır para.
Yok estağfurullah.
Ya estağfurullah geçeceksin.
Bizde yok.
Ya yemez hele. Aldık ama 2 yaşındaki çocuğu kandırabilirsin.
O size geçiyor demek ki.
Yok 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 koçum. Onu şöyle derim. Sen bu kadara geçmişin var. Ne yaptın koçum? He, para şey yapmıyor da.
He. <clears throat>
Geçmişlerin için ne yaptın?
Hayır hasenet yapıyormuş ufak tefek.
Ne yapıyorsun sen? Onu geçeceksin.
Değil mi?
He.
Ben hiç istibasını görmüyorum diyeceksin şimdi. <laughs>
Ya bak Müslüman parasını niye saklamıyorsunuz da gavur parasını saklıyorsunuz?
Evet, doğru söylüyor.
Ya doğrusu ağrısı bu. Ben mesela papazı atıyorum dışarı, Müslüman parasını eve koyuyorum.
Ha.
Ya.
En iyisini yapıyor.
Ama
Bakıyorsun Türk parası değerli.
İnkar etmiyor. Aslını inkar ettin mi gider.
Sesin duyulmuyor, arabalar geçiyor ya.
Ha.
Şimdi rahat. Şimdi konuş.
Aslını inkar eden haramzadedir demiş.
Aynen doğru söylüyor.
Ha.
Kendini hiç tanıtmadın sen. Kimsin sen? Kimlerdensin? Necisin?
Sarıca köyünden Mustafaoğlu Durmuş Ali Yıldız. 1948 doğumlu.
Maşallah.
Ha.
O zamandan beri köyümüzün örnek adamı ama kendi gibi bir tane daha kandıramadı.
Ha. Abi bir tane ıslah olmuyorlar ki.
<laughs>
Parayı gördüler mi dönüyorlar abi.
Bir ses güzel çıksın diyor, o patılıyor ya. Şuna bak al.
Doğru. Alaaddin oğlum dans etti.
Ali'ymiş gelen.
Ali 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 Ali.
<laughs> Evet, bu patılayan kim diyorum.
<laughs> Ya ses işte ne diyeceğim neyse. Oradan da geç abi geç. Yani sessiz giden motosiklet daha güzel usta.
Tabii sessiz giden daha güzeldi.
He. He.
Demek onun egzozunda bir problem var.
Abi belki onu şey olarak koyuyor. Nedir o ses çıkartın diye.
Yok canım, ne onun için koyacak?
Ya sesi duyuyorsun götür bunun aleti vardır. Yaptırırsın. Sen şimdi babanın hayrına bir çeşme yaptır şuraya koysun.
Ha, gelen giden içsin diyorsun değil mi?
Ya bırak şimdi gelen giden iş paraya dayandı mı? Üstüne de Halil Şereflioğlu hayratı, Meyrem Şereflioğlu hayratı yazdırırsın.
Tamam. Bunu yapayım ben. Dediğin doğru. Yapayım fakat nasıl olacak biliyor musun?
İstersen yapma. Nasıl?
Şu yol geçecek ya buradan. Yol geçsin, ondan sonra çeşme hazır.
Tamam. Uyar. Uyar. Çok basit.
Tamam.
Duvardan bir şey yaparsın.
Tabii. Şuraya, buraya alacaklarmış ya.
Ya alsın işte ondan sonra.
Ondan sonra olur.
Duvar geçen bir tane buraya boru verirsin. Onun önüne bir ufak bir metre şey.
Aynen, aynen.
Aynen yoksa paran yoksa vereyim başım.
Hayır hasenet işi iyidir.
Ya sen paran yoksa vereyim sana. Hayır hasenet etsin ha.
Tamam işte. Ha, ha. Emekli oldun mu?
Geçmişlerin su içsin. Yok abi.
Davlamadın mı?
9 ay var.
Gerçekten. İnşallah hayırlısını olun da.
Hayırlısı 9 ay doldurabilirsek.
Ölmezsem de, <laughs> daha ölmem de.
Ve nedir o şey sizin Ahmet mi? Yok öbür ne?
Mustafa abim.
Karayollarındaki.
Ha şey, Yusuf Şereflioğlu.
Yusuf Şereflioğlu'nun sakalı tıraş ediyorum zaten.
Oluncu.
Tabii.
O parayla. Tamam.
Tabii.
Nereden doldurdun gününü?
Sigorta.
Sigortadan doldurdun, iyi.
Sigorta.
Herhalde ilk başlangıcın senin 700-800 olur değil mi?
78'de giriş var.
78, sen şimdiye kadar 50 kere olman lazım. Toplu para yatırman lazım.
50 kere ha, almıyor kardeş.
Allah Allah.
Tabii.
Niye almıyor?
Almıyor. İçeride borçlanmış olsa onu alıyor.
Ha.
Onu kaç kişi dola vardık taktıktı. İlla içeride günün dolmuş şey yatmışsa borçlanmış oluyor. Onu alıyor. Fakat şu kadar günün kaldın parayı almıyor.
Evet.
Heh.
He.
Maşallah şu diyorum Sarıca'nın trafiği ya bak hele çift yolu hak ediyor burası ya.
Abi burada Mansurlu var bilir misin? Yahyalı'ya geçtin mi?
Yok.
Yahyalı'ya geçersin Mansurlu Adana istikameti işte buraya çift yol yaptılar mı Arap'tan geçmeyecek.
Ha, direkt geçecek.
Buradan Yahyalı'nınkinden direkt geçeceksin.
Allah Allah.
Tabii. Mesela diyeyim ki en aşağı 3 saat fark ediyor.
Kısaltıyor.
Tabii. Tabii. İşte o yollar nasıl genişleyecek, nasıl ne yapacak?
Yaparlar ya bu adamlar yapar.
Zamanla zamanla dur bakalım. Abdullah Gül başbakan olacak diyordu. Dur bakalım. Belki de bu bir seçime kadar taktikle olabilir.
3 dönem şey oluyor ya.
Ya 3 dönem bırak mecbur bu Tayyip'i şey nedir adı neydi? Kulaçın adam var şimdi başbakan olacak adamı. Ona şimdi sen mesela bir senelik ben seni getireceğim. O normaldir yani. Önemli olan 5 sene.
Tabii.
Ya, o normal planlıdır yani. Şimdi onu getirse bu sefer
O billere cızılacaktı.
bak
Biz adam değil miyiz diyecekler mi?
çevirmek çok kolay bir şey değil usta. Şurada sen 10 kişiye laf anlatamıyorsun.
Aynen doğru söylüyor.
9 tane çocuk var. 9'una laf anlatıyorsun, 10.'ya anlatamıyorsun. O da pek atıyor. Ne yapacaksın?
Aynen. Böyle karanlık gösteriyor. Şöyle oldu mu düzeliyor. Ha, şöyle iyi. Hava karanlıyor ya yavaş yavaş.
He. Cemal emmin evde çocuğuna sözü geçmez.
Lambalar başladı.
Türkiye laf anlatıyor.
Sarıca'dan nasıl çıkmış o 27 tane yaban şey ya?
He?
27 tane.
Ya işte farsaklardan, bunlardan, şunlardan, bunlardan.
Şey 3 tane şey çıkmış. HDP. Şey.
Ya gıcıklığını atar adam.
<laughs>
Benim aklıma geçseydi Demirtaş'a basardım.
Sen kime bastın?
Gıcıklığını. Ya bunlar ne kadar kıvırırsa kıvırsın. Ben dedim Tayyip olacak.
Evet.
Alternatif yok.
Alternatif yok gerçekten. Tayyip'in alternatifi yok.
Alternatif yok.
Ne dersen de.
Ne kadar kıvırırsan kıvır, bu buraya girecek. Hiç çaresi yok.
Aynen.
Çünkü hesap et genel, şimdi Sarıca'nın taşıyla toprağıyla verse ne kıymeti bir de? Kayseri geldi miydi ne olur?
Biter.
Ya seni aç, barajı at, patlat ben ne yapar? Ne kadar dayanırsan dayan.
Önüne alır her şeyi götürür.
Koydu muydu gider. O da aynı. Ya 3 vilayet, 5 vilayet olmuş, kıymeti yok.
İç Anadolu en çok destekleyen İç Anadolu.
Ha.
<clears throat> Bizim yörelerimiz gerçekten iyi yani.
İşte şimdi bu Tayyip'in 99 hepsini 100 yapamaz. 100 yapamaz.